Selda'dan Doğal Lezzetler. YouTube kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz canlar. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız değerli takipçilerim? İnşallah iyisinizdir. Bugün harika bir patates köfte yapacağım. Hafta sonu ev halkı evde kahvaltıya 3 malzeme ile, evde olan malzemelerle gerçekten harika bir lezzet. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Biz 4 kişiyiz. Burada 4 adet orta boy patatesimi soydum. Hemen yıkayacağım. Rendeleyeceğim. Suyunu sıkacağım. Hemen tarifi yapmaya geçelim canlar. Patatesimizi rendeledikten sonra hemen olan suyunu bu şekilde sıkalım. Az malzeme ile gerçekten harika bir lezzet. Sofraya çok yakışıyor. Olan suyunu sıkalım bu şekilde. Hemen diğer malzemelerimizi karıştırmaya başlayalım. Malzemelerimi hemen hazırladım. Karıştırma aşamasına geçiyorum. Karbonatımı unutmuşum. Hemen şöyle 2 adet yumurtamız, Burada 5-6 diş sarımsağımı güzelce ezdim. Ezilmiş sarımsağımız. Burada birer çay kaşığı pul biberim, kimyonum, karabiberim, tuzum, baharatlarımız. 3 yemek kaşığı da unum var. Burada yarım çay kaşığı da karbonatımız var. Eğer karbonatınız yoksa kabartma tozu da kullanabilirsiniz. 1 çay kaşığı. Sarımsağı da sevmiyorsanız kullanmayabilirsiniz. Tamamen sizin kendi damak zevkinize kalmış. Hemen güzelce karıştıralım. Bolca tavaya yağımızı koydum. Hemen bu şekilde şöyle kaşıkla köfte büyüklüğünde şöyle çok fazla kaşığımızı doldurmadan Bismillahirrahmanirrahim. Az malzemeyle gerçekten harika şeyler çıkıyor ortaya. Özellikle kahvaltıya inanın herkes bayılıyor. Orta ateşte bol yağda güzelce kızartalım. İyice kızarıncaya kadar köftelerimizi çevirmeyelim. Bu şekilde. Diğer tarafı da bu şekilde kızardığı zaman zaten içi de pişmiş oluyor. Gerçekten harika oluyor.
Değerli takipçilerim, köftelerimi kızarttım. Mayonezle, ketçapla gerçekten harika bir sunum oluyor. İnşallah denersiniz. Az malzemeyle gerçekten harika bir lezzet. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Deneyecek arkadaşlara afiyet olsun. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.